Herkese selam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok güzel. Bu ne Emine?
Selamlar, saygılar.
Köyümüze.
Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri böyle çiçek bahçesinde karşılamak istedim. <laughs> Burada kaç tane çiçek var zaten. Onlar ayrı bir güzel.
Ay.
Sen zaten çiçeksin.
Ah.
Çiçekler sizsiniz, biz değil. Biz çiçeklikten çıktık.
Yok estağfurullah.
Allah razı olsun anne. Sağ ol.
Kaktüs olduk, kaktüs.
Yok ya siz de çiçeksiniz.
Yok.
Evet annemin böyle ben bir türlü beceremiyorum ya bu çiçek işlerini.
Çiçek teşhisi.
Hep soluyorlar.
Bak ne kadar gürleşti görüyor musun? Şey bunlara şey yaptım.
Anne bunun adı ne?
Vallahi adını bilmiyorum Emoş.
Adını biz koyalım.
Yok biz
Ayşe teyze.
Ayşe teyze.
Sarmaşık diyelim. Sarıyor.
şey muzlu su yapıyorum ya.
Sarmaşığa belli değil ama çok güzel ama.
Pirinç e, pirinç suyunu da dökmüyorum.
Hmm.
Pirinç sularını da döküyorum. E,
Hani aklım
Şey pirinç suyu dediğin ıslattığın pirincin suyunu mu?
ha, ıslattığım suyu ha, ha,
hani aklımıza bulunsun.
Ha.
pirinci onları dökmüyorum. Onları da bunlara da ha, ha, sularken.
Sularken.
E, Şey e, çok çok değil ama az az diyor birer bardak.
Ha. Karıştıracaksın.
Yok karıştırmıyorum ben döküyorum.
Ha.
Hepsine döküyorum.
Burası da evimizin bir cennet alanı diyeyim ben size.
Ben ilk defa şunların açtığını gördüm
Çok seviyorum ben burayı.
Ay maşallah çok güzel
böyle. Hiç
Onun ismi
Hatice.
görmemiştim.
ne?
O şey peygamberin gözyaşı derler diyorlar da bir de
Ha.
Anne bu ne?
başka bir şey. O şey işte.
Adı çok adını unuttum.
Ya unutuyorum ben aklımda tutamıyorum ki kızım şey.
Ne yapalım Hatice'yi de kaybettik. Unutkan oldu.
Baksana şeyler üzerinde.
Ha, kokmuyor annem kokmuyor. Otur sen kokmuyor.
Kokan çiçek değil.
Sen her gün buradasın.
Ay Emine onun adını ge- bir kere daha sormuştun sö- e, söyleyemedim de şeyde e, arkadaşlara yazmıştı da biliyorum da unutuyorum.
Yazdılar mı? Unutkan Hatice. Sen benden önce gitmişsin. Hatice yola girmişsin.
Ben unutuyorum.
Araştırırız şimdi.
Ben çok hastalıklar geçirdim. O- Onlar gene iyi Allah'a şükürler olsun gene iyi.
Dersin. Doğru söylüyorsun. Şaka yapıyorum ben de ya.
Horoz da öttü bak.
Evet.
Bu vakitsiz ötüyor.
Horoz da ötüyor.
He?
Vakitsiz ötüyor.
Vakitsiz horozu.
Ben canı sıkılmış.
Canı sıkılmış horozun ötüyor.
Öyle otur.
Gördün mü?
Şey ya.
Hatice trit istiyorum. Hatice trit istiyorum.
Tit istiyorum.
Yarına. Bugün kelle paça var.
Au.
Bugün kelle paça keyfi yapacağız.
Yarına da evet yarına da tirit.
Yarın tirit keyfi yapacağız.
Gerçek yani trit istiyorum.
Kelle paça sevmeyenler ne yiyecek?
Güzel olur.
Aç mı kalacak?
Kelle paça yap yemeyenlere dıble.
Ha, ha şey yemiyor.
Fasulye diblesi.
Fasulye diblesi.
Dible.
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 Ne o? Dıble. O ne kibar.
Değil mi? Çok banal.
Dıble.
Abla dible.
Dible. Hala alışamadım.
Dible. Dible de gitsin.
Dible. Fasulye diblesi. Niye dible diyorum ben?
He. Çok dible ki böyle yap. Dıble. Oy.
Abla çok banal.
Fasulye yedim olmadı. Çok banelim ben evet.
Sana oturup geleyim mi o tarafa oturmayınca?
Yok gel Esra.
Ay.
Yok yok.
Ay ay ay.
Sohbet ediyoruz işte.
İşte biz de burada vakit dolduruyoruz.
Bak ben
Daha
İftara.
bu yumurtaların kabuklarını da atmıyorum.
iftara.
Ha onu biliyorum. E, eziyor musun?
Orada bir poşet, poşet de var dolu.
Anne bak içlerinde var bak tozları var.
Ben e, şey yapıyorum.
Yumurta tozu.
Eziyorsun.
Eziyorum. Böyle elimle e, şey yapıp içine
Ha
He.
koyuyorum, atıyorum.
atıyorsun.
Ama gerçekten de çok işe yarıyor.
Şey, e, soğanların kabuklarını onlar da şişeye koyuyorum, su dolduruyorum. Onları da döküyorum.
Biz o kadar değerlendirmiyoruz şimdi açıkçası.
Çiçeklere döküyorsun. Muz kabuklarını anne suya ekliyor.
Ya sen baya bakım.
Valla ben
Aha.
Ha.
ben ön he, ben önceden muz kabuklarını e, şey, vitamin olsun diye tavuklara kesiyorum.
Ama gerçekten de çok güzel değil mi? Kesiyordu evet.
Kesiyorum, veriyorum.
Aa, ama muzda da çok vitamin var kabuğunda ya
Ha, ondan
Gerçekten de.
gerçekten.
sonra şeyleri çiçeklere yapıyorum.
Aynen.
Hı hı.
İşte şey pirinç suyunu
Saat kaç oldu kaç?
Numara
Daha var
haş
kalkın.
daha. Daha var.
haşladığım şeyleri
İftara.
Saat daha ikiye geliyor daha.
Bugün vakit geçmedi. Anam bugün vakit geçmedi.
Daha çok erken.
haşladığım yumurtanın suyunu onları da döküyorum.
Ha onu biliyorum.
Tuz atmıyorum haşlama suyuna.
Hmm.
He.
Ha, tuz atmıyorsun değil mi?
Yok tuz
Tuz
Yok, tuz
atmayacaksın tabii
öldürür değil mi?
tuz
canım tabii.
Tuz öldürür çiçeği.
bazen unutuyorum tuz atıyorum da haşlarken onu döküyorum mecburen.
Annem bana bir çiçek vermişti işte. Bayağı büyüttüm onu ben. Ondan sonra da birkaç saat anne balkona attım onu. Ondan sonra birkaç saat sonra balkondan aldım. Çilek, çiçek çırılçıplak.
Bundan işte.
Bütün yapraklar gitmiş komple zavallım benim.
Güneş sevmemiş abla.
Ne döktün ki içine?
Hiçbir şey güneşe koydum ya.
Güneşe koymuş o yüzden.
3 saat güneşte durdu.
He.
Ben de hani ama bir
Bazıları içeri çiçeği, bazıları
Ha.
görsen var ya Esra bir tane yaprak kalmamış
şey çiçeği ya.
Ama hava çok güzeldi ya ben dedim ki hava güzel olduğu
içinde.
He, güneş görsün.
zamanlar acık çıkart güneş görsün dedim ama.
Biz de Murat'la ikimiz güneşe koyduk. 3 saat sonra bir çiçeği aldık. Hiç bir tane yaprak yok dışında.
Kel olarak aldınız, saçlı koydunuz.
Baksana benim o çiçeğimi de şey e, Burak buraya tavuk girmiş.
Aynen öyle. Çiçeğim yani şey kaldı, yapraksız kaldı.
Aa yemiştir.
He.
Burak ko- yok kovalayayım derken baksana o şeydeydi tavana kadardı.
Hmm, Hangisi anne?
Şu şey diyor yukarıdaki.
Hmm, Bak şu da bayağı büyümüş ama.
Şuna benziyor değil mi? Ondan.
Hı hı.
Hangisi? He he aynısı.
Yukarıdakine mi?
Yaz olsa burası ne kadar harika. Yine asmalarım var değil mi Ayçi?
Onları şimdi şey Emine bunları keseceğim.
Onların içinden beyaz beyaz onlar
Ha bunlar kesilecek.
Yenisi geldi. Ye-
beyaz çiçek çıkıyor değil mi?
Anladım.
Benim de var ondan.
Ha, beyaz. Bak bu da beyaz. Bu da açmaya
O benim
He.
başladı.
budadığım çiçek anne çok güzelleşti. Yine açmaya başladı.
Ha.
İçeriden içeriden yeşil yeşil yapraklar açmaya başladı.
Senin budadığın. Ha ha.
Senin budadığın.
İşte ben de onları oraya diktim.
Aha kestin ya. Diktin mi? Hı. Bunlar hemen büyüyor ama ya. Ha onlar o.
Hmm.
Ya ne tutmuş?
Ya daha tutup tutmadığı belli değil de.
Neydi o?
Ama yok tutar. Zıpkın olmamıştı.
İşte aslında şeyde YouTube'dan bakacağım şimdi şeyine. Adına.
Esra'nın annesinin de diktiği çiçekler çok güzel tutuyor.
Oh. Annem bana evlendiğimde menekşe yaptı, mor menekşe.
Aa, bazı eller iyiymiş.
Çiçeği olsa da yaz kış açıyor
Değil mi?
Ne güzel maşallah.
maşallah.
O senin o zaman menekşen.
Orkidem vardı.
Almadım mesela menekşeni o da.
Yok, hep aynı yerde duruyor. Açıyor, soluyor, yeni açıyor.
Ne güzel işte.
Gelirken suladım artık Allah'a emanet. O bir tane orkidem vardı. Kurtlar yemiş yapraklarını. Anneme verdim.
Hmm.
Annem onu muz kabukları özel bakım yaptı. Çiçek açtı.
Açar, açar. Güzel bakıldıktan sonra açar.
Orkidem çok harika oldu.
Gerçekten de güzel bakıldıktan sonra açar.
YouTube'dan bakacağım şimdi adını unutuyorum.
Anne adını hatırlayabilecek misin öyle?
Tabii canım resmini görüyorum ya.
Resmini. Ha. Ha, ben adını bilmiyorum ya. Çoğu çiçeğin.
Biliyorum ben, biliyorum ama unutuyorum.
Bir tane Ayşe çiçeği vardı işte.
Ha.
Zilda işi.
İsmini söylemiyorum.
İsmi mi Zilli Ayşe?
Aha, çiçeğin evet.
He.
Ha.
Aha.
Şunların bir değişiği.
Ha, onu biliyorum.
Şunların.
Ben ondan çok bakmıştım bir ara.
O ismi kim koymuş ona?
Ne bileyim ben.
İşte bilmiyorum ya. Çiçeklerin işte begonya vardır.
Ben de kimden ben de kimden aldıysam onun ismini koyuyorum.
Sardunyası.
He.
Ha.
Ha, Rukiye abladan alırsa Rukiye çiçeği oluyor.
Hatice anne başka bakıyor.
He ben öyle.
Ayşe teyzeden alırsa Ayşe çiçeği.
He, aynen aynen.
Ha,
İyiymiş.
Hmm.
herkesin hatıra çiçeği oluyor o zaman.
Aynen.
Çünkü burada bayağı vardı.
Benim ağaçlarımın ismi bile var. Babamın var, annemin var, Remzi abinin var.
Mükerrem Mükerrem anneanne.
He.
Hepsi hatıra işte bak.
Arkadaki tutun adı annemin adı.
Kız benim adımı koymadın mı çiçek ağaçlara?
Sen bana vermedin ki.
Ne verecektim sana ben çiçek mi?
Çiçek, çiçek getirecektin.
Anne gelirken bir adet menekşe getir. Sevim menekşesi olsun o da.
Aa, öyle mi yapalım?
Bir dahaki gelişe.
Esra sen de bir tane.
Tamam.
O da Esra çiçeği.
Esra senin annendeki çiçek ne?
Ya annemde o kadar çiçek var ki. Orkideler de var.
Hmm.
Orkideler çok zor oluyormuş Esra bakımı.
Ben orkideyi e,
Ben
O annem nasıl baktı ama biliyor musun
bakımı zor.
ya.
abla?
Hayır ben de bakarım da e,
Onun yapraklarını kurtlar yedi, yeşil kurtlar.
Hadi ya.
Annem ona özel bir bakım yaptı.
Hmm, hiç ben mi?
İki, iki tane yaptı.
Orkide çünkü çok zor bakılıyor.
İkisinden de çiçek açtı.
ben e, gezme gezmelere
Maşallah. Değil mi? Orkide çok çabuk solar biliyor musun anne?
Bunun ev ayakkabısı vardı evde ama getirmedik değil mi?
gidiyorum diye.
Çift çorap giydi zaten.
Unuttuk mu?
Bir şey olmaz.
Ha, dün aklımdaydı aslında gördüm orada pembe pembe de
Hasta olmasın da çocuk.
Emoş bak bizim kızım bizim topladığımız otlar.
numarasını bilmiyordum.
Yani biz de yaptık kavurduk ya.
Evet.
Ne ismi?
Kırçanın adı Melican.
Gel.
Mel, ha, Me, Melucan.
Ha, Melican.
Ha.
Hı hı.
He.
Ben YouTube'dan öğrendim.
Evet.
Sen burada
Ya
Oradaki
otur.
unut
takipçiler söyledi.
Yere otur.
biliyorum da unuttum.
Bunun adı dedi Melucan dediler.
Hmm, okudum onları da ya.
Bilmiyordum
Burada yere otur.
E, Melek de şey diyordu.
ben adını.
Gel içeri gel o zaman.
Kıl
Şey kırçan,
Kırçan.
Ha.
biz kırçan diyoruz. E, tiken ucu.
Biz Kırçan. Şey Melek abla değil mi
Ya diken ucu diyorlardı.
He,
anne? Ha.
Ha, diken ucu diyordu.
tiken ucu.
Onu ben öğrendim de toplamıştım onunla birlikte bir sene.
Okan'ın annesi değil mi? Ha.
Ha.
Aha düştü.
Elif'in kayınvalidesi işte anne.
Tabii canım ha. Melek, Melek annesi. Çok severim onu da.
Meleği ben de severdim ama hiç.
Nereye?
Ben onun her şeyini şey yapıyorum da o bana yapmıyor.
Gel içeri sonra. İçeri gel.
Ne?
Evet duyuldu.
Yorum yapıyorum ben onun resimlerine.
Duyuldu mu Melek ablam?
O, o benim hiçbir şeyime. E,
Beğenmiyor Melek Hanım haberin
evet.
Lütfen annemi de
olsun.
Ben aslında
beğenin. Aslında biz Emine ile konuştuk. Anne ay ben diyor sizleri diyor çok seviyorum diyor.
Emine iyidir ya.
bak bu da kardirik.
İki annen de çok çok selam söyle diyor. Melek annen de diyor sizleri çok seviyor diyor.
Hmm.
Bunun turşusu kavurması, kızartması.
Ha kaldirik anne o da çok güzel oluyor.
Sare buraya gel.
Ya yedim yedim de ya sen yaptın.
Ben yapmam.
Hep annem yapıyor onu.
Yani.
E başka nerede?
Annem çok yapıyor.
Nereye gidiyorum da yiyeceğim?
Yani.
Aa, Emine bu çiçekleri nereden bul?
Başka nereye gidiyor anne?
Yazacağız mı çiçek şeyini?
Annem YouTube'dan değil Google'dan yazacaksın.
Gel annişin yanına gidelim.
Ee, saksı çiçekleri isimleri diye yazarsak çıkar.
Yaz işte. Aslında çok çıkıyordu. Ben bakımlarını falan öğreniyorum ya.
Değil mi?
Anniş gel.
Hmm.
Sare.
Sare Hanım.
Ne yapıyor orada?
Şeyini fermuarını şey, takmaya çalışıyorum.
Kapatıyor. Gel ben de kapatayım anneciğim.
Bir de Google'u bulsam.
Gelmek istemiyor.
Ne diyor? Aşağıya mı inelim diyor.
Gelmek istemiyor yok be.
Ben bulayım.
Ya buldum buldum.
Olmuyor.
Olmuyor mu? Sen alıştın mı artık?
Bak in- şeylerin, ineklerin, tavukların sesleri.
Sen sen kediyi sevdin mi?
Biz tavuklara yem verdik değil mi anneciğim?
Ya yem verdi benim kızım.
Ha.
Emoş senin o çiçeğin beyaz açıyor. Şu.
Bak şöyle.
Benimki pembe. Öbürü de kırmızı.
Ha.
Bak o da kırmızı açıyor benim. Şu. Şu.
Anladım şu.
Ha, o başka.
Hmm.
Pembe. Bir tane de sarım var ama sarım daha yeni e, şey yapıyor.
Saksı çiçekleri adları diye yazma. Ne biçim çıkar onların isimleri.
İşte bu.
İşte bak anne bak anne bak o
Burası soğuk.
Hı.
çiçeğin. Kırmızı çiçek bak şu. Kafayı pek şey yapamıyorum.
Ne bu? Anne bu
Boynun ağrıyor değil mi?
Şöyle sulu ya.
yemi?
İğneni vuruldu.
Vuruldum vuruldum anne.
Anne bu ne?
Ayaklarıma. Akşamdan şey yaptık ya vurulduk ya.
Anne
Kalonşo.
Ha kalonşe.
He, ka- yok şo.
Anne. Kalonşo mu?
Hadi içeri gidelim.
Kalon,
E ben onu
Annemi çağır.
kalonşo.
ezberlemem lazım bir hafta.
Ben ezberli, ben aklımda
Ka kalon.
Bir tane vardı.
tutamıyorum.
Çok güzel. Sık, saklambaç mi? Bir şey ay, unuttum ben şu anda adını. Şimdi yanlış söylerim.
Tek başına.
Bak seninkinin
Kalon şov.
Yemekler gelsene.
yapraklarını görüyor musun? Seninkinin
Hı hı.
Ha.
aynısının pembesi.
Evet aynısı. O çiçek çıkartacak değil mi anne?
Tabii canım.
Hmm.
Ben biraz uzansam vakit geçmeyecek bugün gerçekten.
Tabii ki.
Niye öyle oldu?
Mayıştın değil mi anne?
Ha.
Ama saat daha iki ya daha var. Yemeklerimiz hazır.
Şöyle bir saat kestirsem.
Hı hı.
Anne seni çağırıyor.
Şeyimiz hazır.
Hatta güzellik uykusuna yatsam dermişim.
Kelle paçamız. Şey bana güzellik uykusunda.
Havası her şey hazır.
Ben kelle paçamı hazırladım. Diblayla Emine yapsın.
Divleyi de ben yapacağım.
Tamam.
Dinlenme.
Ben ne yapacağım?
Sen yatacaksın, güzellik uykusuna yatıyorsun ya.
Yok ya yatmadan yaparım. Ne yapılacak bir şey varsa.
Yok ya dinlen birazcık ondan sonra yaparız.
Sare horoz gidiyor bak.
Niye köy havası olduğu için mi mis gibi geldi?
Bilmiyorum.
Evet.
Sen de salatayı yaparsın.
Vallahi öpüyorum sizi.
Sen
Sen de salata yaparsın.
Tamam yaparım yaparım.
ha, salata yaparsın anne. Aynen öyle. Hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederiz. Köyümüze sizleri de bekliyoruz.
Allah razı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça.